Kay.
İstersen başka yere kayayım.
Hayır, burası iyi. Hazır mısın? İki tane var mı elimde?
Hı hı.
Görüyorsun. Böyle bir sihirbazlık görmedin daha önce. Bak, hiçbir hile hurda yok. Bak. Görüyorsun ama.
Aman.
Bak gördün.
Hı hı.
Koyuyorum ikisini buraya. Elim boş.
Hı hı.
Bak şimdi hokus pokus. Kulağımdan çıksın pokus. Bak elime bak elime. Buna ne dersin?
Kulağına koydun.
Nasıl koyayım kulağıma?
Gene yap.
Nasıl daha bir daha yapamam ki?
Yap.
Bu sihirbazlık bir kere olur Kerem.
Ya he he ya.
Of.
Yap.
Bu elim boş mu?
Hı hı.
İyi bak, içine dışına iyi bakıyor musun?
Hı hı.
Bak şimdi. Hokus pokus. Yine kulağından çıksın pokus. Son kez yapıyorum tokus.
Ya kulağına koymuyor musun?
Daha ne kadar yapmam gerek ya?
Ya nerene koyuyorsun?
Daha ne kadar yapmam gerek inanman için?
Gene bir yap. Bir kere.
Ama bir, bir kere daha yapamam Kerem. Artık artık çok oluyor Kerem ya.
Son, son.
Of. Al.
Son.
Boş değil mi ellerim?
Hı hı.
İnanacak mısın bu sefer?
Hı hı.
Kulağımdan çıksın pokus.
Benim ama kulağına bakmam lazım. Bakacağım kulağına ya.
Oho, son dedik.
Kulağına bakacağım ben.
Al bak. Boş mu?
Bakacağım. Şimdi yap.
Hokus.
Kulağına bakarım.
O bakarak olmaz.
Hı. O zaman bu kulağından çıkart.
Tadı kaçar.
Ben bak.
O kulağından çıkartamam. Hazır mısın? Demin baktım kulağıma. Hokus pokus, kulağımdan çıksın pokus.
Ya nasıl yapıyorsun Ozan abi?
Ya sihirbazım ben.
Ben de yapacağım. Şimdi
Ha.
bunlar elimden kaybolacak.
Tamam hadi.
Yerlere bak arkanda mı diye.
Arkandan bakıyorum. Oha, nasıl yaptın?
Yaptım.
Açıkla bana.
Sen açıklamıyorsun. İlk sen açıkla. Nasıl yaptığını.
Benimki sihir, büyü.
Ya he he ya. Büyü diye bir şey yok benim.
Sihir var, sihir.
O zaman şimdi yüzümü başka yap.
Hayır, sadece ben kulağımdan şey çıkartabiliyorum.
Sihirli. E o zaman niye şunu yapmıştın? Kaybetmiştin.
Ben sadece kulağımdan çıkartabiliyorum. Mesela bu elim boş mu, görüyor musun?
Hı hı.
Gördün. Hokus pokus.
Ya nasıl yapıyorsun?
Yeah.
He sen aldın. Aldın.
Hayır.
Burada dört tane vardı. Üç oldu.
Hayır bak dört.
Sen attın he.
Görüyorsun.
Hı hı.
Hangi elimde?
Bu.
Ne oldu?
Ya öyle sihirbazlık olmaz.
Al sen bir daha inan.
Şimdi Ozan abi yap. Şimdi bu, bu yerinden çıkacaktı.
Hangisinde?
Bu.
Hayır işte bak.
Ay işte.
Nasıl oldu?
Ver bir. Ben de sihirbazlık yapacağım. Şimdi yerlere bak, var mı yerlere?
Yerlere bakayım.
Şuraya göndereceğim. Ama buradaki yer, yerlere.
Bakıyorum. Nerede?
Sihirin sesiyle oldu.
<laughs> Sihirin sesi. <laughs>